Hepinize merhaba, bugün sizlerle PK XD'de bugün size çok güzel bir şey yapacağım da bu ne lan? Yine ne oldu? Neyse. İnşallah ses gelmiyordur. Hayırlısıyla başlayalım. İşte bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün mucize güncellemesi gelmiş PK XD'de, onu inceleyeceğiz. Yani mucizeli en iyisi. Gerek yok arkadaşlar, ben gidiyorum. Bay bay. İyi sen ölme. Tamam, ölmedim, tamam. Bu ne? Paris kurtar. Ne yapacağız? Hak. Halmor. Hakmo herkese halkına mı katmıştı Hakmo? Aa, bir tane ev gelmiş, dur. Ay. Aa. Aa, bu Melini Bıçank'ın ev değil mi Bıçank? Aa. Aa, çok güzel ev. Aa, kaç para, kaç para ben alırım bak. Gidiyorum kardeşim. Yok ya, bu ev kötü, berbat ev. Kötü ev. Bu <laughs> Bebekler öyle derler ya. Merak ettim oyuna. Bir oyunu da girip merak ettim. Hop. Oyuna da girelim, daha sonra serilerine bakarız. Oyunun ismi ne acaba? Bakalım. Yine koşu bir şey galiba. Oo, girelim. Bu ne lan? Hangi manyak? Hangi manyak mı bu evi şey yaptı? Bu neymiş? Ha, kumara bulacağız. Şeydi bu. Neydi lan? Arı mucizesi, kara kedi mucizesi, tilki mucizesi, böcek mucizesi. Bu ne mucizesi? Mesela renginden anlarım ben. Gizli mucize bul. Bu çok gerici lan. Bu ne? Ha, buralara saklanıyor. Ha, tamam. Dun dun. Dun dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. On. Hayır. Dun dun dun. Dun dun dun. Çok gerilimli müziğin çalıyor. Şarap müziği duymuyorsunuzdur arkadaşlar. <laughs> İnsanlar müziği duyuyorsunuzdur da. Gerildi mi lan? Ben. Hey geliyor. Hey gelen var. Hey koşuyor. Hey peşimde. Peşimdeler.
Geliyor. Ay yakalandım. <laughs> Allah cezanı vermesin. Aklım çıktı lan. Hadi başkasına geçelim. Çık lan. Aklım çıktı lan. Dun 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 gerilimli müzikler. He alırım. Oyun böyleymiş arkadaşlar. Farklı oyun da gelmiyor. He. Sadık dostum. Aa, yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Görevi tamamladı. Ne görevi? He, görevi tamamladım. Başka? Bir tane de bir şey gelmiş. Bakalım. Allah Allah. Neymiş? Etkinlik yaklaşması. Etkinlik yaklaşması. Bu ne arkadaş kişi? Bu neymiş? Pink Hamza. Hazar ha. Hazar mı Hazel mi? Hazar Hazel. Hazal. Kıyafetlere bakalım arkadaşlar, bir tane gelmişti. Şimdi buraya baksak daha iyi olacak. Petimize kıyafet gelmiş. Bize eldiven geliyor, saç geliyor. Kızlar bunları çok sevecekti parayı ya. Yok ya. Başka? Gösterişlerden bir şey gelmemiş. Güçlerden Uğur Böceği şey gelmiş. Yani kara kedi şey gelmiş. Cık, yakışmıyor bana ya. Evet. Bu karakterim kaydetti değil mi? Evet tamam, kaydettim. Silmesini istemem arkadaşlar. Aklıma şunlar gelmiş. Bu gelmiş. Başka bir şey gelmemiş. Emeklemeklerden bir şey gelmemiş. Saçlardan da bir şey gelmemiş. Uğur Böceği'nin şeyleri gelmiş. Başka. Akumalardan bir şey gelmemiş. Bu ne? Acaba bu neyin akuması? He. Kulaklıklardan bir şey gelmiş. Eldivenlerden bir şey gelmişti. Şey. Ayakkabılardan terlik gelmiş. Terlik bir tane daha ayakkabı gelmiş. Maskelerden gelen bir şey yok. Gözlüklerden de gelen bir şey yoktu. Bunlardan gelen bir şey var mı? Abi kanat varmış ya. Ama kanatlar bana yakışmamış ya. Görev olarak kanatları yap, görev falan gelse yapardım. Bir tane görev yapmışım. Topla. Topla. Bir şey yapmışım. 70 tane. Bugün PK XD'de oynuyor yapmışım. 3 tane altın, 300 tane altın kazan yapmışım. Mücadelelerden.
Başka ne var? Ne gelmiş? O buralar değişmiş. Ya şuradan bakmak lazım aslında. Bir tane videolu kutu gelmiş. Ayıp. Bir tane şundan gelmiş. Bir tane kara gelmiş. Şunlardan gelmiş arkadaşlar. Başka ne gelmiş? Özel teklifli şeyler gelmiş. Paraları almam ben bunları. Bunlardan gelmiş. Almam ben bunları. Evet, almazmışım. Başka gelen bir şey yok mu? Şu şeyler de gidiyormuş arkadaşlar. Bunlardan almak isteyenler varsa. Almak isteyen varsa. Şu şeylerden almak isteyenler varsa alabilirler. Ben belki alırım arkadaşlar maç geçselerdim. Başka ne gelmiş? Ev dur basmayayım. Süs iglo. Süsleme ve iglolar. Dondurma kalamıyor. 300 TL. Düşünelim arkadaşlar. Ne işe yaradığına bakmak lazım. Kıyafetlerden gelen bir şey yok. Petlerden gelen bir şey yok. Ne var yok, her şey yeni şeylerde ya. Şunu ben videosunu izleyip geliyorum arkadaşlar. Açır kutu. Açır. Güzelmiş. He bunlar genel şeylermiş. Ve bir kere alınıyormuş. Ya bunlardan almak isteyenler alabilirler. Ben pek şey yapmıyorum arkadaşlar. Alır mıyım almaz mıyım diye de. Gene şu oyunu bir daha oynayacağım. Kafaya taktım. Bir dondurma arabası varmış. Şu neymiş? Dondurmaymış. Parayla mı satıyor ki acaba? Bakın. Sen ne satıyorsun? Pet veriyormuş arkadaşlar da parayla. Abi burada ne olduğunu bilmiyorsunuz abi. Ben korkuttum. Bu arada sesi kısık görüyorum. Hep böyle daha iyi yani, sesi kısık. Kısık kısık daha iyi lan. <laughs> Açmak zorundayım ama ya. Ay PK XD oyuncuları ne diyorsanız haklısınız yemin billah. Bu arada bunu bilerek böyle koymuştu galiba. Aslında mantıklı. Çünkü neden? Bir mahalle. Gerçi Fransa'da mahalle var mı? O da sıkıntı. Fransa'da mahalle vardır Fransa'da. Ben öyle yok. Arkadaşlar bakın yakalanmayın. Ben tek başıma oynamak istemiyorum. Korkuyorum. Bu neden? Eğlenceli güzel oyunu korkunç oyunu yapmışlar. Birisi arı mucizesini buldu. Diğeri opsiz. But opsiyon. Opsiyon. Geliyor canavar burada. Canavar bu. Ha buradaymış, tamam. Git lan. Git lan. Çocuk kırmızı oğlum, kırmızı sönesiye kadar. He. Abi çok iyi mantık yapmışım. Burada yok.
Aslında PK XD'de böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın da ben ne çekeceğimi de bilmiyorum. Güzelden güncelleme de çekiyoruz işte. Ya da güzel bir şey gelir. Güzel bir mantıkla bir şey görürüm. Güzel bir şey bulurum. O değişik adamı da bulmak lazım. Bu neymiş lan? Adam çıktı, bizi de şey yapmadı lan. He, oradaymış, tamam. Bana gelme. Kahramanlandı kardeşim, yazıklar olsun. Oğlum, iki tane bir şey bulduk sadece lan. Diğerleri nerede? İşte şurada bitince gösteriyor da. Genellikle söylüyor benim videolarımda arkadaşlar. Yaka canavar beni öldürüyor. Ondan sonra şey oluyor. Aa, gösterdi. Aa, gelme. Buradan geçti. Oraya kadar yürüyebilecek miyim acaba? Şuradan yürüseydin ya. Mesela oradakine birisi gidiyordur. Bu mavi şey galiba şey. Yılan mucizesinin şeyi. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah önüme canavar çıkmaz. Orada gördüm. Orada arkamda, yanımda geçti. Bakayım geliyor mu? İyi, tamam. İnşallah önümde duvar yoktur. He. Şuradaydı. Tam da su karşıda. Şu uzakta bir yerde. Canavar var. Hiç riske atmaya gerek yok. Koşarak geliyor yanıma da olsun. Gitten yüz. Gitten. Tam da şurada. İnşallah birisi gidiyor. Ya fark etmiş dedim de birisi daha varmış. O beni fark etti kesin. Aa, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Yakalandım yav. <laughs> Kaybettik. Kaybettik arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Da sorabilir miyim acaba? Soracağım da şu korkum bir geçsin dur. Şunu alıp arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Kankalarım yani beşli resim çağırmamı istiyor musunuz PK XD oyununa? Yani kankalarımı çağırmak istiyor musunuz? Selam, ziyaret et. Tabii ki de ziyaret ederim. Ben dostlarla anlatırım arkadaşlar. Bu ne lan? Başlat. Çok aksiyon. Ne geliyor? Mavi. Oraya kadar yetişemem. Zaten spawn point varmış. Yok yetişemem. Ay Pokemon burada çok mantıklıymış lan. Tamam, kelebek mucizesi. Yok yetişemem. Şurada durayım da. Önde olması... Oğlum uçan pet var. Adam bir de bilerek yapmıyor ha. Hani hileye girer diye mi? Arı mucizesi. Şuradan başka duramam. Ya geçsin arkadaşlar, ne olacak? Birinci olamadık, bari paramızı da alırız en azından. Şuraya gidebilir miyim? Hayır, hayır. Neyse. Bu ne lan? Yılan mucizesi mi? Yo. Ejderha mucizesi. Ha. <laughs> İşte ben oluyor. Dıgıdık mucizesi. At mucizesi. Şurada durayım da yetişemem. Var en baştan başlasaydı ağlarlardı herkes. Ben net söylemişsin. Gidemem. Şuraya varırım. Tamam vardım. Şuraya varırım. Son mu bu? Bundan sonra son galiba. Şu an başka varamam. Aslında varırmışım. Yani çok heyecanlı çağırıyor lan. Burada başka bir şey yok. Hıya. Tamam dur. Tamam oldu.
Hıh. Aa. Zirveye uğraştın. 3 yıldız aldın. Paranı da aldım. Sağ ol bari. Ben ne diyecektim? Unuttum lan diyeceğimi. Arkada dekorasyon falan aldım. Çok heyecanlı müzik çalar. Mesela ben nerede kalmıştım? Ha tamam. Bu oyunda böyleymiş. Tamam. Neyse şu köprünün orada bitireyim videoyu. Güzelmiş köprüde. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şuradaki şu ışınlanayım doğru sorayım bari. Şuradaki dondurma aracını alayım mı almayayım mı? Yani ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama bir ön... Ama alacağım galiba ya neyse. Arkadaşlarımla birlikte PK XD videosu gelsin mi arkadaşlar? Kankalarımla birlikte. Hangi kankalarım? Hermione ile Olivia ile. Yani 5 ile Yeşim'le. Hatta söylüyorum dışarı kızmıyorsunuz. Kızmıyorsunuz değil mi? Ay müzik müzik müzik. Ben ayarlamalardan falan müzik kısmak yazdım da neyse ben normalden konuşuyorum da neyse. Şuradan anlatayım da. Neyse arkadaşlar benim dediğim şu. Kankalarımı çağırayım mı bu oyuna? Öyle istiyor musunuz? Bu oyunda oynayalım mı birlikte? Birlikte yani oynayalım mı derseniz oynanır. Bu neymiş abi? Normal oyuncu mu? Bu ne? E parkursu. 2 para. Buna dekorasyon dedim değil mi? Ha. Buna ev dekorasyonu. Abi ben mahalle evin benim evi nasıl soyacağım bak. Bak göstereceğim de. Dur ya. Neyse boş ver. Arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlarım çağırayım mı çağırmayayım mı? Çağırmamı istiyorsanız yorumlara abi çağırabilirsin. Çağırmamı istemiyorsunuz da bir şey yazmıyorsunuz zaten yorumlara. Bu güzel videoya like gelirse, bu videoya güzel bir like gelirse şöyle bir bu arabadan alacağım. Herhalde her halükarda alacağım herhalde. Çünkü video yetiştirmem lazım. <laughs> Başka bir deyişle. Benden de buraya kadar olsun arkadaşlar. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı like atmayı unutmayın. Hadi son giderken bir tane pet alayım. Bu da videonun sansını olsun. Tamam. Evini de bitireceğim bu sefer. Da bitiremiyorum. Neyse arkadaşlar. Benden de buraya kadar. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Tekli eve olur da buraya olmaz ya.